Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda Top 10 kesinlikle bilmemiz gereken ve kullanmamız gereken NFT araçlarından bahsedeceğim. Yani Top 10, Top 10 derken Top 10, yani en iyi 10 diyebileceğimiz NFT tool'ları, araçları, bunlardan bahsedeceğim. Aralarında bildikleriniz de olabilir. Hani ben bilmeyenler için çekiyorum. Paralı olanlar da olabilir. Bazılarının belli başlı sürümleri paralı da olabiliyor. Hani siz paralısını kullanmak zorunda değilsiniz. Ücretsiz özellikleri de var. Onları da kullanabilirsiniz. Genel bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmezseniz de fikrinizi söyleyin. Buna göre kendimizi geliştiririz. Şimdi hemen ilk sitemize geçelim. Rarity Tools. Şimdi bu sitelerin hepsinin linkini aşağı videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Ondan yana kafanızda şüphe olmasın. Hızlı bir şekilde anlatayım. Rarity Tools herhangi bir NFT'nin nadirliğini görmemizi sağlıyor bu web sitesi, bu araç, NFT aracı. Aynı şekilde de volümlerine göre gördüğünüz gibi birçok NFT projesini ayırıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Aşağı geldiğinizde bütün koleksiyonların toplam volümünü, son 7 günlük satışını, all time satışlarının ne kadar olduğunu, ortalama fiyatlarını vesaire görebiliyorsunuz. NFT'lerde data çok önemli arkadaşlar. Dataya göre hareket ederseniz, yani hayatımızda data önemli. Buna göre hareket edersek her zaman kazanabiliriz. Bundan dolayı datayı çok iyi incelememiz lazım. Ayrıca burada bir upcoming denilen bölüm var. Bakın şu bölüm. Bir tıklayayım üzerine. Gelecekte olacak olan NFT satışlarını da buradan görebiliyorsunuz. Buradan da trendleri takip edebilirsiniz. Diğer sitemize geçelim hızlı bir şekilde. Fazla zamanınızı çalmak istemiyorum. Nansen.ai. Şimdi bu bazı özellikleri paralı olan bir web sitesi. Hemen bunu söyleyeyim. Ama paralı olmayan özelliklerini kullanabiliriz. Bakın aşağı geldiğimizde Follow the Smart Money diye bir yer var. Buradan View NFT Paradise'a tıklayalım. Bunun da birçok özelliği var. Hemen kısaca bir özet olarak geçeceğim. Siz tabii ki de inceleyebilirsiniz. Bakın burada ilk öncelikle yine 24 saatlik NFT Market Overview'ini görebiliyoruz. Nerede ne satılmış, ne kadara satılmış, floor'u, 24 saatlik yükselme var mı, düşme var mı? Cüzdanları görebiliyoruz. Ne kadar deploy edilmiş. Bunların hepsini Market Overview olarak görebiliyoruz. Bakın Mint Master var burada. Bu paralı bir özellik. Bunun için para ödemeniz gerekiyor. Smart Money için de aynı şekilde para ödemeniz gerekiyor. Burada birçok özellik var. Mesela şurada NFT God Mode denilen bir şey var. Buradan da isterseniz NFT'yi şuradan herhangi bir NFT neyse artık onu seçip sonrasında da şuradan on yapıp show NFT data deyip NFT ile ilgili çoğu dataya yine erişebiliyorsunuz. Tabii ki belli başlı özellikleri paralı sunuyorlar. Yarı demo şeklinde ilerliyorlar. Böyle bir sistem kurmuşlar. Paralı özelliklerini kullanmak zorunda mıyız? Bence değiliz. Yani bu 10 sitenin hepsinin ayrı ayrı özelliklerini birleştirerek ne yapabiliriz bu işi yaptığımızda? Birinden o bilgiyi, datayı çekeriz. Diğerinden öbür datayı çekeriz ve ortalama bir data çıkarırız. Bakın burada da projeler vesaire, bunları da inceleyebilirsiniz. Diğer sitemize geçelim. NFT Nerds AI. Bu web sitesinde de mesela şurada sağ üst köşede bulunan Firehose'a tıklayarak, burada Firehose yazmış. <laughs> Sen şey biraz İspanyolcaya kaydırmış galiba. Jose muhabbeti var ya. Normalde Firehouse olur diye düşünüyorum bunun doğru İngilizcesi. Her neyse, Firehouse'a tıklayarak anlık olarak alımları ve satımları görebiliriz. Bakın gördünüz mü? Alfie Word bilmem ne. Dog Army Shiba Dogs şu an renki bilinmiyor. Birkaç saniye içerisinde satılmış. Fiyatını, hangi ağda olduğunu, hangi marketplace'te olduğunu buradan görebiliyoruz. Yani kimin ne aldığını, ne sattığını buradan anlık olarak görebiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Buradan trending'e tıklarsak bakın burada son 15 dakikalık trendleri görebiliyoruz. Son 15 dakikada en çok satış ve alış yapılanlardan biri bu Rekt Guy denilen NFT koleksiyonuymuş. Volümünü görebiliyoruz, ortalama fiyatını görebiliyoruz. Şuradan Firehouse'a tıkladığımızda da Most Active Collections Last 5 Minutes'ten de buradan görüntüleyebiliyoruz veriyi. Ben burada bir bug'ını buldum galiba. Trending'e basın mesela, bakın. Hemen hemen aynı verileri sağlıyor. 5 dakikaya açtığınızda sizden premium olmanızı istiyor ama Firehouse'a gelip buradan takip ettiğinizde 5 dakikalık veriyi görebiliyorsunuz. Red Guy'ın 5 dakikalık verisi de çıkıyor. Yine birinci sırada. Demek ki 5 dakika ile 15 dakika arasında büyük farklar olmuyor anladığım kadarıyla. Bu bug mı değil mi bilmiyorum. Ama mantık aynı şekilde ilerliyor sanırım. Bakın çünkü ha evet, burada Elftown What WTF var. Şurada trending'de ikinci sırada yine bu Zoblins var ama bakın Elftown yine burada. Hani birçok data sağlıyor. Diğer bir web sitemize geçelim. Rarity Sniper. Buradan da herhangi bir koleksiyonu içerisindeki bir parçanın nadirliğini görebiliriz. Mesela Bored Ape Yacht Club burada featured olarak çıkarılmıştır. Şu Boki'yi açalım. Şuradan. Bakın burada istersek nadirlik sıralaması yapabiliriz. Aksesuarlarına göre herhangi bir koleksiyon içerisinde filtreleme yapıp arama gerçekleştirebiliriz, ne almak istiyorsak. Ve aynı şekilde şurada yukarıda kaç tane bu koleksiyondan item olduğunu, kaç tane sahibi olduğunu, floor price'ın yani en düşük fiyatının ne olduğunu ve volümünü de buradan görebiliyoruz. Tabii ki de birçok data sağlıyor. Buradan da bunları inceleyebilirsiniz. Kısa özetler halinde geçiyorum. Aklınızda bulunsun. Girip siteleri siz de inceleyin. Hiçbir şey olmasa 3-5 bir şey öğrenmiş olursunuz diye tahmin ediyorum. Diğer bir sitemiz Compass. Bunun Compass'te de hani Türkçesi pusula, bunu yanlış bilmiyorsam. Yine trending dediğimiz trendde olan NFT'leri buradan görebiliyoruz. Burada bir zaten sıralamaya vermiş. Bir saatlik trendi görebiliyoruz. 30 dakika, 30 dakika, 15 dakika ve 5 dakika, 1 dakikalık periyotlar için büyük bir ihtimalle bizden para istiyor. Minting Now bölümü var. Bu da çok güzel bir özellik. Ben bunu da seviyorum. Şu an mint edilen NFT'ler. Bunları görüyoruz. Bu da güzel bir özellik bence. Buradan burayı da takip edip gelecek gördüğünüz bir proje olursa ne yapabilirsiniz? Mintlemeye çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi veriler çok önemli. Aynı şekilde benim burada sevdiğim bir özellik de Pulse bölümü var. Bunun Türkçesi nabız demek. Burada hem Marketplace Volume'ü görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi LooksRare ile OpenSea'yi karşılaştırmış. Data olarak bize bu güzel bir data sunuyor. Mesela burada bir günlük periyotta LooksRare'ın, pardon, OpenSea'nin ezici bir üstünlüğü var gördüğünüz gibi. Maviler OpenSea'yi, yeşiller LooksRare'ı temsil ediyor. 7 günlüğe çektiğimizde ise yine LooksRare belli başlı dönemlerde üstünlük yakalamış olsa da dominans olarak Open Place gerçekten Marketplace Volume olarak NFT'de önemli bir marketplace olduğunu kanıtlamış durumda. Alışlar ve satışlar genellikle orada dönüyor. Collections Released bölümünde ise neyi görüyoruz biliyor musunuz? Ortaya çıkarılan, yapılan koleksiyonları görüyoruz. Peki bu datayı biz niçin kullanabiliriz? Buradaki hype'ın devam edip etmediğini görürken kullanabiliriz mesela. 180 güne bakalım. Bakın 180 günlük periyotta şurada 17 Mart'ta en fazla koleksiyon çıkarılan dönemmiş. Hani buradan sonra hype belli, gördüğünüz gibi düşmüş ve bir daha bu peak noktasını yakalayamamış. Tepe noktasını yakalayamamış. Buna göre buradan şunu çıkarabiliriz. NFT'lerdeki hype evet devam ediyor. Akümüle olmuş. Bu hype'ın devam ettiğini görebiliyoruz. Ama atıyorum buradan aşağı inen bir grafik olsaydı, böyle tek tek bu çubuklar aşağı inseydi hype'ın yani trendin azaldığını da görebilirdik. Hani geleceği project etmek için güzel veriler sunuyor aslında. Yani geleceğe dair tahminler yapmak için ve trendin ne yönde ilerlediğini görebilmek için güzel veriler sunuyor. Hani bizim datayı nasıl yorumladığımız çok önemli bu yüzden. NFT Stats dediğimiz bir web sitesi var. Burada da daha çok haberleri vesaire takip edebilirsiniz. Zaten bu NFT hani Top NFT Collections Ranking 24 Hours dediği şey 24 saatlik zaman diliminde Top NFT koleksiyonları her yerde var çoğunlukla. Buraya pek güvenmeyin derim aslında. Bakıyorum da şimdi. Hani bunun verdiği veriler doğru olabilir. Yani doğrudur büyük bir ihtimalle. Blockchain ağı üzerinden sunuyorlar. Ama bakın, burada promosyonlara dikkat edin. Bayağı reklam alıyorlar çünkü adamlar. Burada Brave Browser'ın reklamını almışlar. Burada tekrardan Brave Browser'ın reklamını almışlar. Buradan şu Goofballs'u inatla bizim mint etmemizi istiyorlar. Hani buradan belli başlı bilgilere erişmek için okumalar yapabilirsiniz. Trendleri takip etmek için. Yani bu yönde güzel bir site. Ama promosyon verdikleri yerlere, yani reklam aldıkları yerlere dikkat edin. Aklınızda bulunsun. Bir sonraki web sitemize geçelim. Icy Tools denilen web sitesi. Hemen ana sayfasından göstereyim size. Şöyle direkt karşımıza bizim zaten trending çıkıyor. Yani şu an bir saatlik zaman diliminde trend olan koleksiyonlar çıkıyor. 30 dakika inmek istediğimizde MetaMask'imizi bağlamamızı istiyor. Ve bunun da Türkçesi para istiyor yani kısacası. Ama bir saatlik zaman diliminde bakın şu elftown nokta WTF, yani bunun açılımını okuyamıyorum şu an. Okumak istemiyorum daha doğrusu. Bayağı bir trendde şu an hype var üzerinde gördüğünüz gibi. Son bir saatte 947'lik satış var. Volüm yükseliyor. %900 yükselmiş. Yani diğer hemen arkasında gelen Ryoko Club'a göre bayağı hızlı bir atılım yapmış. Hani saatlik dilimde bunu görebiliyoruz. Yüzdesel değişimde de mesela Japanese Born Ape Society'deki %11'lik düşüşü görebiliyoruz floor'da. Hani böyle veriler sunuyor bize. Bu da güzel veriler bence. Yani veriler, buradaki verilere göre sadece al sat yapmak istiyorsanız bu işte güzel işler yapabilirsiniz. Sizin hani buradaki planınız al sat yapıp para kazanmaksa bunlara ihtiyacınız var. Hype'ı yakalamak, trendi yakalamak açısından. Şu bölümde Alerts denilen bölüm varmış. Burayı görmemiştim. Bakayım bunun için para ödemem gerekiyor mu? Alerts'lerde şöyle bir durum söz konusu çünkü alarm kurabiliyorsunuz. Bakayım cüzdan bağlamamı istiyorsa para ödememi istiyor büyük bir ihtimalle. Yani buradaki şu veriyi kullanabiliriz. Bu veri gerçekten güzel bir veri sürüyor son bir saatlikte. Discover bölümünde ise ERC 720'deki dakikalık, gördüğünüz gibi real time dakikalık mintleri görebiliyoruz. Hani yine burada Red Girl'deki hayvan gibi mintlenmeyi görebiliyoruz. %957 gördüğünüz gibi bayağı hype var bunun üzerinde de belli ki. Şu an deli gibi mintliyorlar son bir saatlik periyotta. 2 saatliğe bakalım. 2 saatlikte de Ryoko Club bir şey sağlamış, üstünlük sağlamış. Şu pending ve cost'u gösterseymiş iyi olurmuş. Red Girl de yine burada var. AI Bots da yine hemen arkasında gördüğünüz gibi. Cosmos Space üstlerdeydi, düşmüş. Ben bu videoyu çekmeden önce siteleri gösterirken neyini gösterebilirim diye incelerken görmüştüm de şu Cosmos Space'i düşmüş. Diğer web sitemize geçelim. Crypto Slams. Şimdi bakın burada benim en sevdiğim şey data. Blockchains NFT Sales Volume 24 hours. Yani 24 saatlik blockchain ağları üzerindeki NFT satışlarını buradan görebiliyoruz. Bu çok güzel bir data. Biliyorsunuz ki Solana'da son günlerde bu videonun çekildiği zaman süreci içerisinde bir hype var. Ama bu hype'a rağmen Ethereum'a yetişmesi için daha çok belli ki yol kat etmesi gerekiyor. Yani bunu buradan görebiliyoruz. 3 milyon işte 3 milyon dolarlık bir satış var son 24 saatte ama Ethereum'da ise 26 milyon dolarlık bir satış var. Yani görebiliyor musunuz içerideki volümü? Hani buna ticarette, marketplace'lerde şey derler, GMV, Gross Merchandise Value olarak geçer. Bir pazar yerinde alınıp satılan ürünlerin toplam hacminin tutarı olarak geçer. Hani bu ne kadar yüksekse o kadar iyidir. Blockchain'de böyle söylenmez büyük ihtimalle. Sales volume olarak çevirmişler ama hani Ethereum'un burada ezici üstünlüğü gerçekten ve hala üstüne üstlük %2.51 artması kendi üzerine koya koya ne kadar da kendini katlamış bir ağ olduğunu gösteriyor. Ama burası niye önemli? Burası şu yüzden önemli. Hype nereye gidiyor görebiliyoruz buradan. Yüzdelik artışları takip edebiliyoruz vesaire. Solana'daki hype'ı buradan görebilirdik mesela. Bakın hemen arkasından Flow, Tezos, Ronin ağları geliyor. Yani bunları bilmek o yüzden önemli. Ağlara göre alım satımlarımızı yapmak, bu ağlardaki avantajları, dezavantajları görmek açısından önemli. Sonrasında sol tarafta zaten çoğu sitenin sunduğu dataları sunmuş. Ben şurayı çok seviyorum. Hani burayı buradan takip etmek açısından güzel bir data. Fan tokens'larla ilgili de burada bize bir data sunmuş. Burayı da inceleyebilirsiniz isterseniz. Aynı şekilde al satla ilgili datalar da var. Benim sevdiğim burasıydı. Ondan dolayı burayı göstermek istedim. Global Index by Sales Volume. Satış olarak, yani satış volümü olarak globaldeki fiyatlamayı göstermiş. Bakın fan tokenlarda %44.22'lik bir düşüş var. Son 24 saatte NFT'lerde ise bir artış var gördüğünüz gibi al satlarda. Buradaki hype'ın kripto paralardaki videonun çekildiği an itibariyle düşüşe rağmen hala sürdüğünü görüyoruz. Yani demek ki iyi bir tutunma var NFT'lerde. Böyle yorumlayabiliriz. Yani burada önemli olan biraz da şeydir, data yorumlamak, aklınızda bulunsun. Ve son sitemiz mobi.gg.
Bunun şu an beta sürümü var. Burada Live Feeds dediğimiz bir bölüm var. Buradan anlık olarak haberleri vesaire takip edebiliyorsunuz. Mintleri görebiliyorsunuz. Satışları görebiliyorsunuz. Sweeps'leri görebiliyorsunuz. Sweeps'lerden ne olur? Nasıl çevirebilirim bunu size? Toplayan tayfa var ya, böyle floor price'tan toplayanlar, en düşük fiyattan alıp sonra yeniden yukarı koyup satanlar. Bunlara sweeper deniliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım balinalar hakkında bilgi veriyor mu? Bu datayı veriyor mu acaba? Bu siteyi incelemiştim de ben şu bölümü görmemiştim açıkçası. Yükleniyor diyor data. Biraz uzun sürdü. Yani burada benim yine Mint bölümü ve Sales bölümünü ve Sweeps bölümünü seviyorum. Burayı inceleyebilirsiniz. Yani birçok data sunuyor size. Bakın burada NFT Screener Pro Users içinmiş. Watchlist yine Pro Users içinmiş. Ama dediğim gibi Pro Users olmayan verileri bakın bak burada gördüğünüz gibi anlık elfdown.wtf yine videonun çekildiği an itibariyle her yerde birinci sırada. Pro Users olmayan verileri kullanarak bütün sitelerdeki ayrı ayrı Pro Users olmayan verileri kullanarak kendimizi bir data çıkartabiliriz. Yani bundan dolayı bu siteler hakkında size özet bir bilgi vermek istedim. Umarım zamanınızı çalmamışımdır. Çünkü zamanınız tek geri satın alamayacağınız şey. Çaldıysam özür dilerim, kusura bakmayın. Ama videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Elimden geldiğince bir bilgi vermeye çalıştım. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Sitelerin linklerini, bağlantılarını videonun aşağısına, açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz siz de gidip inceleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese bol kazançlar.